Merhaba arkadaşlar. Kare konusuyla tekrar karşınızdayım. Ee, kare dört kenarı birbirine eşit olan dikdörtgene diyoruz. Bakın dikdörtgende de ne demiştik? Paralel kenarın köşelerinin doksan derece olduğu halde. Burada da A, A, A yani tüm kenarları birbirine eşit, köşeleri doksan derece olan dikdörtgene biz kare diyeceğiz. Karede de dikdörtgenin tüm özelliklerini taşır. E, kendine ait farklı özellikleri vardır ama genel itibariyle paralel kenarın tüm özelliklerini taşır. E, dikdörtgenin tüm özelliklerini taşır. Yani kare bir dikdörtgendir ama dikdörtgen bir kare değildir. Karenin kendine has bir özelliği vardır farklı olarak. Nedir bu farklı olan özellik? Farklı olan özellik aslında köşegenleriyle alakalıdır. Köşeden köşeye çizdik, bir köşegenini çizdiğimizde arkadaşlar ikizkenar dik üçgen olduğunu görüyoruz. O zaman burası kırk beş, buradaki açı kırk beş derece. Aynı şekilde burası kırk beş, buradaki açılar da kırk beş kırk beş oldu. E ne oldu? A A A kök iki, yani bu uzunluğun A kök iki olduğunu gördük. Buradan bir köşeyi daha çizdiğimizde burası yine doksan derece. Burası çizdik. Burası doksan derece. Niye doksan derece? Çünkü bunlarda da kırk beş kırk beş gelecek. Ondan dolayı bu eşitlikler sağlanır. Zaten paralel kenarda söylemiştik. Dikten geldiği için ya da kırk beş kırk beş olduğu için burası da buna eşit. Bu da buna eşit. Yani karede köşegen uzunlukları birbirine eşit. Hemen bunu yine not olarak yazıyorum kenara. A C B D'ye eşit. E buradan karenin çevresi sorulsa çevresi dört A, alanı sorulsa A kare diyeceğiz A çarpı A'dan dolayı. Hatta alanı için alan arkadaşlar bir de şu şekilde de bulunur. A C çarpı B D bölü iki çarpı sinüs doksan, sinüs doksanı yazmamıza gerek yok diyebiliriz buradan. Bunlar da karenin genel özellikleri olacak. Başka bir özellik var mıdır? Yani mutlaka vardır ama kullanabileceğiniz özellikler bunlar. Bunlar üzerinden gitmeye çalışalım. Çok fazla özellikle kendimizi boğmayalım. Ee, bunların tamamının üçgenlerden çıkabileceğini zaten biliyoruz. Üçgen yardımıyla yapacağız. Şimdi karede karşınıza gelebilecek şekillerden bir iki tanesi budur. Genelde şu benzerlikler oluşacaktır. Yani şu iki taralı olan şekile baktığımızda bu iki üçgenin benzerliğini kullanacağız. Eşliğini kullanacağız hatta. Neden eşlikten bahsediyorum? doksanın karşısı doksanın karşısına eşitse alfanın karşısı alfanın karşısına eşittir. Beta'nın karşısı teta demiş. Teta'nın karşısındaki kenar teta'nın karşısındaki kenarla aynı olacak. O zaman bu iki üçgen birbiriyle eş olacak. Eş üçgenlerde de buradan farklı farklı soru tiplerini göreceğiz birazdan.
Evet arkadaşlar, burada ikinci şekle baktığımız zaman bu aslında şöyle düşünün. Buradan iteklediniz, buradan çıkmış gibi düşünebilirsiniz. Yani bu iki üçgen birbirine eşit. Yani siz buradan alfa kadar iteklediğinizde buradan da alfa kadar dışarıya taşmıştır diyebilirsiniz. Yani burası ne olacak? Burası doksan derece olacak. Hatta bir şey daha söyleyeyim size. Şunlar birbirine eşit olduğu için F'den E'ye çizerseniz, F'den E'ye çizerseniz doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni olduğunu da görürsünüz. Sorularda karşılaşacağız. Karşılaştığımızda bunun zaten e, gösterimini oralarda yapmış olacağız. Devam edelim. Örnek bir ile başlayalım. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Kare, karenin dört kenarı birbirine eşittir. O zaman bildiğim ilk özellikle soruya başlayayım. Dört kenarını bir kere birbirine eşit olarak yazayım. Ondan sonra karenin köşedeki açılarının doksan derece olduğunu biliyorsam buraya da, buradaki açıya seksen derecelik bir açı kalacak. Bunlar birbirine eşit olduğu için buraya seksen derecelik bir açı kalacak. seksen seksen yüz altmış, buraya da kaldı yirmi. E, tamamı doksan dereceydi. Buraya kaç kaldı? yetmiş derece. Devam ediyorum. Bakın bu taraflardan çıkartmamız biraz zor. Onun için böyle bunu böyle döne döne gitmemiz gerekiyor. İkizkenar üçgen tepe açısı yetmiş ise geriye yüz on derece kalır. yüz onu ikiye bölersem elli beş, elli beş olur. E, elli beş, elli beş, altmış olsa otuz kalırdı. elli beş olduğuna göre otuz beş derece kalacak. Çünkü toplam A açısı doksan derece. Onun için x kaç derecedir diye sormuş. X'i otuz beş derece olarak bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, buradan baktığımızda yine bir kare. Kare dediğine göre hemen şunları yazmam gerekiyor. Yazdım. Evet, şuradaki açıyı da bulayım bari. altmış derece. E sonra ne yapacağım? Arkadaşlar biz daha önceden bir şey söylemiştik galiba. Şöyle bir şey dedik. İki kenar birbirine eşit. Aradaki açı da altmış derece ise hemen şunu birleştirin demiştik. Birleştirelim o zaman. Birleştirdiğimizde neyi göreceğiz ki birleştiriyoruz? altmış derece ise tepe açısı altmış olan ikizkenar üçgenin taban açıları da altmış altmıştır. Ama şunu unutmayacağız. Bunların ikisi eşit olduğu için üçüncü parçada buna eşittir demeyi asla unutmayacağız. Onu unutursak zaten geçiş yapamayız. Onun için buraya da otuz derece kaldı. Devam edelim. Bu iki kenar birbirine eşit. Tepe açısı otuz derece olduğu için taban açılarına yetmiş beş, yetmiş beş kalır. Tamamı doksan derece olduğu için x'e on beş derecelik bir açı kalacak diyebiliriz buradan. Devam edelim arkadaşlar. Evet, şu iki kenar birbirine eşit ve bu aradaki açıyı soruyor. Ne demiştik? Kare, dikdörtgen sorularında köşegen çok önemli. Neden köşegen önemli? Köşegenler çünkü birbirine eşit. Evet arkadaşlar, köşegenler birbirine eşit olduğu için köşegenler önemli. Evet, buradan burayı doksan derece dedim. E ben buraya A desem, buraya A desem, buraya da iki A derim. E bu da A olur, bu da A olur. Niye? Çünkü köşegenler birbirine eşit. Bakın B D köşegeni iki A, A C köşegeni iki A. E sonra ne gördüm? Sonra ne göreceğim? Bakın şuraya dikkat edin. Bu bir dik üçgen. Dik üçgende doksan derecenin karşısı iki A ise hangi açının karşısı A'dır? otuz derecenin. O zaman X açısı otuz derecelik açıdır diyebiliriz buradan arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, değişik bir soru. A B C D kare, D C E eşkenar üçgen ise. Evet, buradan bakın D C E eşkenar üçgen ise, eşkenar üçgen ise kare ve eşkenar üçgen, kare ve eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende ne var? Açılar altmış derece. E bu da bir kareydi değil mi? Şurası da doksan derece. Bakın bu karenin bir kenarı aynı zamanda eşkenar üçgenin bir kenarı. O zaman karenin kenarları da çift çizgidir diyebiliriz. Şurası çok karışmasın diye oraya çift çizgi atmıyorum ama aklımda her zaman burası. Burası bunlarla aynı eşitliğe sahip. Ha bak burada ne gördüm? İkizkenar üçgen. E, doksan altmış daha yüz elli. O zaman geriye otuz derece kalıyor. ikiye bölsem on beş derece buraya, on beş derece buraya kalıyor. E bu açının tamamı altmış değil miydi? altmıştı. altmıştan on beş çıkartırsam kırk beş derecelik açı da buraya kalır diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, değişik bir soru yine. Ee, bunun bir benzerini ben orta tabanda da çözmüştüm. Orta taban konusunu işlerken de çözmüştüm arkadaşlar. Ee, o zaman da şu kısımlar yoktu sanırım. Böyle bir şekilde böyle eklersek de dikdörtgen ya da kareye çevrilebilecek soru tipleri olur. Bakınız bu tip sorularda arkadaşlar şu orta tabanı iyi kullanmak lazım. Orta taban sorularının içine çok iyi saklanır demiştim o zaman. Evet, burada da saklanmış. Buraya A dersem buraya iki A derim. Bakın A'ya iki A. Orta tabandan, yani şu A B E üçgeninden çözmüş olduk. Şunlar tabii ki birbirine eşit olacak mecburen bunların eşitliğinden dolayı. Burası A ise burası iki A. Şimdi arkadaşlar doksanın karşısı, yani buraya iki A dediğimiz için burası da iki A. Şu üçgene dikkat edin şimdi. iki A'ya A oranı, iki A'ya A oranı. Arkadaşlar doksanın karşısı iki A ise hangi açının karşısı A'dır? Az önce böyle bir soru çözmüştük. X açısı yine otuz derecelik bir açı olacak diyebiliriz. Devam edelim. Yine bir eşkenar üçgen ve kare birlikte verilmiş. Bizden istediği yer buradaki X açısı. Evet arkadaşlar, X açısını bulabilmek için yapılacak işlem nedir? Öncelikle eşkenar üçgen olduğu için açılarını yazalım. altmış derece. Ben yazabildiğim tüm her yere yazacağım altmış dereceyi. Yani şeyi bozmadan, şekli bozmadan her yere yazabilmem lazım. Bakın burası altmış derece. Ee, burada, e, burada da bir eşkenar üçgen var aslında. Şurası altmış derece. Yani küçük bir eşkenar üçgen var. Şurada otuz altmış doksan üçgenleri var. Burası doksan derece. Böyle böyle devam ediyor. Bakınız arkadaşlar, şu eşkenar üçgenin kenarlarıyla karenin kenarı aynı olduğuna göre, karenin kenarı aynı olduğuna göre bakın böyle bunlar birbirine eşit. E şurada ben bir şey görüyorum. Yani şu kenarla şuradaki kenar e, birbirine eşit. Eşitse o zaman ben burada ikizkenar üçgen özelliğini kullanabilirim. Yani yüz elli derece burası. yüz elli ise yine buralar on beş on beş oldu. Burası on beş. Buradaki açı on beş. Şu tarafa kırk beş derecelik bir açı kalıyor. E ta zaten şurası, şu çizgi arkadaşlar karenin köşegeni değil mi? Yani burası kırk beş derece, bu tarafın kırk beş derece olması gerekiyor. X'e kaç derece kalır? Yine otuz derece. üç soru üst üste otuz derece denk geldi. Bakalım. Devam edelim.
Karenin bir köşegeni verilmiş. Bakın o yedi on yedi olarak verilmiş. X uzunluğu soruluyor. O zaman arkadaşlar hiç düşünmeden diğer köşegeni çizmek lazım. Diğer köşegeni çizelim. Pardon, şöyle tam köşeden çizelim. Çizdik. Evet, bu köşegen uzunluğunu çizdik. Köşegenler birbirine dikti. on yedi, yedi daha yirmi dört olduğu için iki eşit parçaya böldük. on iki, on iki. Buraya da beş kalıyor sanırım. Toplamda on iki olabilsin diye. Burası bir dik üçgen. Dik üçgende beş, on iki, on üç özel üçgeni ortaya çıkmış oldu. Bunu da buradan çözmüş olduk arkadaşlar. Yine aynı tip bir soru. E, yapılacak işlem köşegendir. Köşegenler çok önemlidir. Köşegen her şeydir. Köşegen candır. Evet. Buradan diki indirdik. Yani daha doğrusu köşegeni çizdiğimiz için bu toplam köşegen uzunluğu otuzdu. on beş buraya, on beş buraya, on beş buraya, on beş de buraya kaldı. Şu dik üçgene bakıyorum. on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgeni çıkmış olur buradan. Devam edelim. Evet arkadaşlar, on beş derece verilmiş, altı birim verilmiş. Karenin bir kenarı soruluyor. Alanı sorulabilir, çevresi sorulabilir. Fark etmez. Aynı işlemler gerektirir. Yani bizim burada yapmamız gereken B ile D çizgisini çizmek. B ile D bir köşegenidir karenin. Karenin köşegenini çizdiğimizde şuradaki açının kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Bu tarafta da kırk beş derece. on beşi buraya kaldığına göre otuz derecesi buraya kalır. E, otuzun karşısı, yani şu üçgende otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı iki katı on ikidir. Evet, kırk beş kırk beş doksan üçgenini hatırlayalım. E, buralar x, x ise x kök iki. Yani kök iki katı on iki olan sayı. O zaman x sayısı on ikiyi kök ikiye bölerek bulacağız. on ikiyi ikiye böl, altı kökü yanına getiriver. Evet, cevabımız altı kök iki olarak bulunur buradan. Evet. Devam edelim. yirmi iki buçuk derecelik bir açı var. dört birim, x birim. Evet arkadaşlar, buradan sonra nasıl bir şey gideriz? yirmi iki buçuk çok fazla kullandığımız bir açı çeşidi değil. Ama biz bunu farklı bir yöntemle çözelim. Şöyle yapalım. Yine A'dan C'yi çizelim. Yani yine köşegen çiziyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok mu ya bu karede? Yani sadece köşegen çizerek mi olayı bitiriyoruz? Evet, sadece köşegen çizerek olayı bitiriyoruz arkadaşlar. Çoğu kare sorusu köşegenler çizilerek çözülebilir. E burası yirmi iki buçuk, tamamı kırk beş olduğuna göre buraya da yirmi iki buçuk derece kalır. Bu ne? Açıortay. Açıortayda bir özellik vardı, ben hatırlıyorum. Açıortayın doğrusu üzerinde alınan bir noktadan kollara çizilen dikler birbirine eşitti. Yani bunlar birbirine eşit dört. doksan kırk beş kırk beş üçgeni geldi. O zaman kırk beşte dört olacak. dört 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 kök ikidir buradaki uzunluk diyebiliriz buradan.
Devam edelim. Evet arkadaşlar, ikizkenar bir üçgen var ve kare var. İkizkenar üçgen varsa yapılacak işlem bellidir. Nedir? Dik indirirsiniz. Tabanı iki eşit parçaya böler. Yani indir diki bitir işi dediğimiz kural geldi. altı, sekiz, on üçgeni geldi. E, x'e ne kalır? Peki buradan nasıl bir şey yaparız? Buradaki uzunluk on iki olduğuna göre kare dediğimize göre buranın tamamı on iki. Demek ki x dört olacak toplam uzunluk. Burada da on iki olması gerekiyor. X'e dört birimlik bir uzunluk kalır diyebiliriz buradan. Devam edelim arkadaşlar. E, dört birim on altı birim x'i soruyor. Yani yine karenin bir kenarının yirmi birim olduğunu bulduk. yirmi, yirmi. Ama şunu yapalım tabii ki. Şuradan devam ettirelim. Bu tip sorularda devam ettirmekte fayda var. Arkadaşlar şöyle doksan derece. dört ise buradaki uzunluk dört, buradaki uzunluk on altı. E, buradaki uzunluğu ben biliyor muyum? Bilmiyorum. P diyelim buraya. H diyelim. Önemli değil. Yani Öklit bu durumunda. Yani dikten dik indiği için Öklit bağıntısını uygularım. P'nin karesi eşittir dört çarpı on altı. dört çarpı on altı altmış dört, yani P eşittir sekizdir diyebiliriz. E ben P'yi sekiz bulmuşsam toplam uzunluk da yirmi ise X'e on iki birimlik bir parça kalır diyebiliriz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu soruyu bir durdurup önce çözün, daha sonra devamına bakın. Çok güzel bir soru, çok hoş bir soru. Önce bunu bir durdurun, ondan sonra çözümüne bakın. Evet, şimdi çözümüne biz başlayalım. Bu şekli devam ettirdiğimde, devam ettirdiğimde arkadaşlar burayı iki eşit parçaya bölecek. Bakın burayı doksan iki eşit parçaya böldü. Bunlar eşit. E sonrası nasıl olacak? E bakın buradan gelen doğru dik gelmiş, iki eşit parçaya bölmüş. O zaman arkadaşlar B'den K'ya çizersem bu bir ikizkenar üçgen olur. İkizkenar üçgen, burası on ise burası on. altı, sekiz, on özel üçgeni çıkacaktır. X'i de sekiz birim olarak bulmuş oluruz diyebiliriz. Şekli, karenin başında bir şeyler söylemiştik. Özellikle bu tip sorular karşımıza gelecek dedik ve burada da genelde eş üçgenler çıkacağını söylemiştik. E burada eş üçgen çıktı aslında. Nasıl eş üçgen? Çünkü kare, karenin tüm kenarları birbirine eşit. Eşit olduğu için önce buradaki açıya A dersem, buradaki açıya B dersem, buradaki açıya A, buradaki açıya B derim. Yani bunu rastgele yazabilirsiniz. Buraya A deyip başlayıp doksan B. Yani bizim amacımız burada A ve B'nin toplamı doksan derece olsun. Çünkü burası doksan derece. Bir üçgende A, B doksan var. O zaman buraya A dediysem, A artı B'yi doksan biliyorsam, burası A ise bu taraf B, bu taraf A. Şimdi dikkat edin, beş, on iki, on üç özel üçgeni var. Hatta burası on üç, burası da on üç. Burada da beş, on iki, on üç özel üçgeni çıkacak. Çünkü bunlar eş, benzer üçgenler. Benzer. Nereden benzer? doksanın karşıları birbirine eşit. Açıları da birbirine eşit. Açıları eşit olan her üçgen benzer üçgendir diyebiliriz. O zaman A'nın karşısı beş ise buradaki A'nın karşısı beş. B'nin karşısı on iki ise B'nin karşısı on iki olacak. on iki olabilmesi için buranın yedi olması gerekir diyebiliriz.
Devam edelim. Aynı tip bir soru daha önceden çözmüştük hatırlarsanız. Ee, şöyleydi. Ee, yani şekil olarak yapmıştık. Hatta hatırlarsanız ben ne demiştim? Buradan belli bir açı kadar iteklediğinizde buradan o kadar çıkıyor demiştik hatırlarsanız. Bu onunla alakalı bir soru. Şimdi bize sorulan şey neresi? E F uzunluğu nedir? Yani şuradaki uzunluk nedir diye soruyor. Yine biz hiçbir şey bilmiyormuş gibi yapacağız. Evet arkadaşlar, şuradaki açıya A açısı desem, buradaki açıya B açısı desem A artı B artı doksan yüz seksene eşit. Onun için A artı B doksan derece. Ben buraya A dersem buraya B derim. Buraya mecburen A derim. Bakın arkadaşlar, şu üçgenle buradaki üçgen birbirinin aynısı olan üçgen. Yani buraya A dediysem burası doksan ise buranın tamamı B'dir. B'nin karşısı B'nin karşısı aynı olduğuna göre A'nın karşısı dört ise buradaki A'nın karşısı dört. Burası sekiz. Mecburen burası da sekiz olacak. Bir dik üçgene bakarsanız sekiz, dört, dört kök beş özel üçgeni vardı hatırlayın. Burası da dört kök beş. Arkadaşlar buranın tamamı A artı B doksan derece olduğuna göre burası doksan derece oldu. Bakın dik üçgen oldu. Dik dört kök beş, dört kök beş. O zaman buralarda kırk beş, kırk beş olmuş olur. kırk beş derece, kırk beş derece ikizkenar üçgen olmuş olur. Bu daha önceden üniversite sınavında geldi böyle bir soru. E, açıyı soruyordu sadece. Açı kırk beş dereceydi. dört kök beş, dört kök beş ama bize E F uzunluğu, yani şuradaki uzunluk sorulduğu için dört kök beşin kök iki katı. dört kök beşin kök iki katı. Kökler aynı, dereceler aynı olduğu için aynı kökün içinde çarpışırlar. dört kök on olarak bulunur. Buradan x değeri, yani E F değeri buradan dört kök on olarak bulunmuş olur diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Çok hoş bir soru aslında bu. Ee, A B C'de yine kare üçe bir, yani burada bir dik üçgen verilmiş. Burası üçe bir birim olarak verilmiş. Genelde benzerlik kullanılacak. Şurada bakın A açısı B açısı dedik, sonra kaldı. A E uzunluğu soruluyor. Yani buradan buraya kadarlık parça soruluyor. E burasına B dedim. Burasına doksan dediysem arkadaşlar bunun devamında bir A kadarlık bir parça olacak. Yani ben bunu şöyle devam ettirdiğimde, şöyle devam ettirsem, e, şuradan da indirsek aşağıya doğru bu şekilde indirdik. Şurası doksan derece olacak şekilde indirdim. A doksan, burası da B oldu. Yani bakın dikkat edin. Buradaki üçgenle bu üçgen benzer üçgenler. Hatta benzerlikten ileri eş üçgenler. Neden? doksanın karşısı doksanın karşısına eşit olduğundan B'nin karşısı bir ise B'nin karşısı bir. A'nın karşısı üç ise A'nın karşısı üç. üç, bir kök on. üç, bir kök on. Aynı hipotenüse eşit dedik. Şimdi buradan sonra arkadaşlar şu dik üçgene bir bakarsanız. Bu uzunluk üç. Bu uzunluk dört. O zaman bu uzunluk beştir. Bizden nereye istemiş? A E'yi istemiş. A E uzunluğu beştir diyebiliriz buradan.
Evet, değişik bir soru. Katlama soruları. Katlama soruları yeni nesil soruların e, temelini oluşturuyor. Katlama işlemi ne yaparsak, yani açıortay konusuna dönersek aslında. A B C D karesinde B C E üçgeni B E boyunca katlanıyor. B E boyunca katlandı. Yani bu buna katlandı. Yani şekil olarak baktığınızda bu beş ise burası beş. E, bu tarafa beş kalmış. Burası beş verilmiş tabii ki. E, sonra burası e, toplam uzunluk on olduğu için burası on. Burası on olarak veriliyor. Bundan sonraki kısım C üssü noktası A D kenarına uzaklığı kaç santimdir? C üssü noktasının buraya olan uzaklığını soruyor. Ha, evet. Değişik bir soru. Şunu yapalım arkadaşlar. Şuradan bir çizgi biraz daha aşağıdan alalım. Evet. Bunu çizdik. Ne çizdim? Paralel çizdim. Şimdi tabii burası doksan derece olduğu için burası da doksan derecedir. Aynı şekil on beş, beş kök beş, on beş, beş kök beş. E, o zaman şuradaki açılar açıortay tabii ki şunlar kesinlikle. Şunlar açıortay. Aynı açılarla katlanacak. Katlama dediğinizde açıortay olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra yapılabilecek işlem nedir acaba? E, tabii burada e, şu uzunluklardan belki katlama yapılabilir gibi düşünülüyor ama bunu buraya katladığın zaman gibi. Tabii ki burada o değil. Artık bundan sonra benzerlik A B A B dedik. Arkadaşlar bakınız doksanın karşısı beş, doksanın karşısı on. Kaç katı? iki katı. Evet, iki katı. O zaman iki kat üzerinden işlem yapacağım. Ben A'nın karşısına x desem buradaki A'nın karşısına iki x demem lazım. Burasına beş artı x dersem, bakın buraya beş artı x dersem ya da y diyelim, önemli değil. B'nin karşısına y dersem B'nin karşısına iki y demem lazım. iki y dediğim yer, iki y dediğim yer beş artı x'e eşit. iki y artı x dediğim yer, iki x artı y dediğim yer ona eşit. Evet, bunu diğer tarafa atarsam, şunu diğer tarafa atarsam iki y eksi x eşittir beş. Şimdi arkadaşlar buradan bir şeyleri yok etmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Şurayı iki ile çarpalım. X'i ya da y'yi bulmaya çalışalım. Burayı iki ile çarparsam ne oldu burası? dört y eksi iki x eşittir on. Birinci ile topladığım zaman, birinci ile yani şu ikisini topladığım zaman iki x'ler birbirini götürdü. beş y eşittir yirmi, y eşittir dört. Y'yi dört bulduktan sonra iki kere dört sekiz, demek ki x üç. X'i de üç bulduk. Heh, şimdi e, y'yi ne bulmuştuk? dört. O zaman arkadaşlar burası sekiz. Burası sekiz, toplam uzunluk on olduğuna göre iki. Demek ki C'nin buraya olan uzaklığı neymiş? ikiymiş diyebiliriz buradan.
Evet arkadaşlar, bu da e, buradaki son sorumuz. Bu konunun son sorusu. Yine kesmiş, tekrar yapıştırmış. Neden böyle bir şey yaptı? Nasıl yaptı? Şunu şöyle açıyı götürdüğümüz zaman e, buradaki açı burayla aynı. Bakın. Şimdi bunu buraya getirip yapıştırdı. Nasıl yapıştırdı? Şu parça şuraya gelecek şekilde yapıştırdı. E, buradan bakalım. B C üssü dediği yer altı olduğuna göre, burası altı olduğuna göre burası başlangıçta altı idi. O zaman burası sekizdi. Karenin bir kenarı sekizdi. Şöyle devam ettirirsek burası doksan derece, burası iki, buraya altı birim kaldığına göre burası da sekiz. Demek ki bu uzunluğun tamamı da on birimdi. Demek ki şuranın tamamı on birimdi. Buraya dört kaldı. E bu uzunluk zaten buradan kesilme bir parça olduğu için burası on birim, burası sekiz birim. E şurayı da zaten iki birim vermişti. Burası sekiz, burası sekiz. Şimdi arkadaşlar bize ikinci şeklin çevresini soruyor. sekiz, on altı, yirmi, yirmi iki, otuz, kırk. Yani şeklin çevresi kırk santimdir diyebiliriz. Evet, kare konumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonra yamuk deltoid konusuyla devam edeceğiz. Ondan sonra işte çokgenleri tekrardan çokgenleri işleyeceğiz ve çember konumuza geçeceğiz. Bu şekilde konularımızı bir an önce bitirip bundan sonra yeni nesil soru çözümleriyle karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, evde kalın, geometriyle kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.